Japonya ülkede yapılanmaya başlayan terör örgütü P K K'ya karşı önemli bir adım attı. Örgütün varlıklarını donduran yasa mecliste onaylandı.
について、日本としてはいずれも
Türkiye-Japonya işbirliği ile P K K'nın faaliyetlerini durduralım.
Japon Dışişleri Bakanı mücadele mesajı verdi.
し ていかなければいけないという ふうに思っております。
P K K'nın faaliyetlerini dikkatle izlemeliyiz.
Ve meclis o karara vardı. Teröristlerin varlıklarını donduran yasa onaylandı.
あの国際
ピーケーケーの活動が。
Asya ülkesinde terör örgütü Kültür Kurumu adı altında faaliyet yürütmek istedi. Sokaktan tepki geldi. Japonlar yürüyüş düzenledi. Ardından gözler parlamentoya çevrildi. Hükümet örgüt üyelerinin hesaplarının dondurulmasını gündeme getirdi. Vekiller tasarıya evet dedi.
お伺いいたします。大臣。
Bir hamlede polisten geldi. Terör yanlısı yürüyüşlerin engellenmesi için önlemler alınacağı açıklandı.